Merhaba, Nokta Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün size bisküvili bal kabağı tatlısı yapacağım. Malzemeler: bir kilo bal kabağı, iki paket bisküvi, bir su bardağı toz şeker, muhallebisi için bir litre süt, beş yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir kaşık tereyağı, bir su bardağı şeker. Üzeri için Hindistan cevizi veya ceviz, ne seviyorsanız. bir litre sütümüzün içerisine unu döküyoruz. Üzerine şekerimizi ve nişastayı. Bir çırpma teli yardımıyla hızlı hızlı çırpıyoruz. Üzerine yağımızı atıyoruz. Muhallebiyi ocaktan aldık. Üzerine vanilya döküp karıştırıyoruz. Bal kabağını bir çatal yardımıyla eziyoruz. İçerisine bisküvilerimizi, muhallebiyi, tekrar bisküvi, bal kabağı ve bisküvi şeklinde tekrarlayarak birkaç kat devam ediyoruz. Bisküvili bal kabağı tatlımız hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.